Haydi.
Tamam ben onu alırım Mehmet, sen devam et istersen. Veya sen al.
Ses var.
Okey, ben şu sivili alıyorum.
Geldim ben de.
Açıyor mu? Bir bakayım. Mehmet sağ tarafta bir şey yok da sol taraftan bir ses geldi.
Bir kez alta bassana. Bir altı bir de CTRL'ye bassana. Tamam, okey. Açıyorum.
Sağa giriyorum ben. Sağ taraf temiz Mehmet.
Aldım sivili.
Tamam sen al.
Sen geç, ben açayım bu sefer sana ya. Sen geç geç.
Ortaya açılırken söyleyeyim ben de buradan.
Stay guard yapıyorum. Kapı açık Mehmet.
Bir şey gözükmüyor. Açtım.
Açtım kapıyı. Sağ tarafı dikkat et ama.
Tamam ben sola çıkıyorum.
Açık kapı var. Sağ.
Tamam vuruldu.
Sivili alıyorum ben. Devam et, devam et.
Ben geliyorum. Ben geldim.
Tamam Mehmet devam et, arkandayım. Sola dikkat.
God, thank you so much. I didn't think I'd make it out of here.
Sorry, man. It's what I gotta do.
Oradan uzak durun bu arada. O şey giden, main hall'a giden. Disco'ya direkt.
Bu arada evet oradan uzak durun o ortadaki koridordan çünkü orası bug'lı. Disco'daki adam vurabiliyor sizi.
Dönüyor muyuz buradan?
Bilmem devam mı edelim yoksa sağ mı devam edelim?
Bence alt katı temizleyelim alttan.
Sağa devam edelim.
Ortaya çıkalım bence şimdi.
Okey devam et.
Ondan sonra çıkarız.
Tamam pikliyorum. Bir dakika açacağım. İsterseniz kırabilirim.
Açalım bence ya burayı. O adam arada. Yokmuş. Pardon, özür. Kapı açılmış ama orada dikkat edin.
Tamam. Birisi devam etsin. Veya ben devam ediyorum. Biri var sola kaçtı. Dikkat. Sağ taraf. Temiz, solda.
Gelmeye başladı abi.
Solda var kaçtı gördüm. Yaşıyor yaşıyor. Sola kaçtı.
Hayır.
Sivil olabilir.
Bomba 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 bomba.
Sıkma tam sıkma.
Arkanda bomba.
Kim bomba?
Hands up.
Yani sağdaki kapıda da adam vardı burada.
Girelim mi? Girelim mi dibine?
God, thank you so much.
Ha patlamıyor yok, sıkmadığı sürece patlamaz.
I didn't think I'd make it out of here.
Evet onu sıkmayın. O yaşasın yeter.
Şartı bekle şu içeriye bak.
Düştü bir.
Girdim.
Ya şu kamera çalışmıyor aptal kamera.
Suspect down.
Döndüm sola.
Hadi alalım.
Birisi sanırsam kaçtı. Haberiniz olsun.
Sağda sağda. Adam var dikkat edin.
Adam var. Sol. Sol. Peki.
Tam şartı arkandayım. Beni vurma.
Atladım ben bunu.
Arkandayım Meto. Gir.
Tamamdır, hiç kimse yok. Sen kapıyı pikle. Oraları temizledikten sonra.
Bu adam ses geldi çünkü.
Bak şu yanındaki kim?
Ben.
Okey.
Gir.
Sen pikle.
Giriyorum. Solda.
Soldan.
Giriyorum.
Gir. Dön sola. Bekle. Her kademede beni bekle de ben yetişeyim sana.
Tamam, ben şey yapayım biraz. Okey, devam ediyorum.
Bekle. Bekle. Bekle.
Devam.
Al sana.
Hands up. Get down and put your hands. Get down and put your hands where I can see them.
Adam var. Sivil. Sivil.
Get down and show me your hands.
Aynı yere döndük. Aynen döndük dolaştık aynı yere geldik.
Öldü. Öldü.
I could help you guys. Sorry, man. It's what I gotta do.
Mehmet sen ne yaptın?
Kapı camını kırabilirim isterseniz.
Cemli dur. Bekle orası dursun. Belki orası ortaya açılıyor ya.
Ya ortadan devam edelim artık.
Allah kurtarsın.
Yavuz arkadaş şeyi alsanıza ya.
Gidebiliriz.
Kadınlar tuvaleti kaldı.
Geldiğimiz yere geri döndük. Şurada var.
Okey, ben şu diskonun yanındaki küçük alandayım. Barımsı şeydeyim.
Tam buralara bakmışlar ya.
Buraya geliyorum ben.
İstersen şuradan devam edelim. Şu camlı kapıdan.
Bak.
Bakmışlar.
Yok, bardan girelim bence.
Tamam, o zaman kırıyorum ben burayı Mehmet.
Cemli kapı boş zaten bizim orası.
İki kez sık da.
İki var bende.
Bekle, sağda adam var galiba.
Evet, kırıyorum.
Tam iki kez sık.
Geldiğimiz yerde adam var.
Ha, iki kez sık dedim de değil. Hemen.
İki kez mi? Pardon, ben bir kez anladım.
Cemli kapıyı açıyorum.
Solda bir tane sivil var. Sivili alıyorum.
Sağda.
Cemli kapıyı açıyorum. Açamıyorum.
Sivil fakat bombalı.
Al onu ben koydum elime.
Disko'ya girmedik mi?
Açılan şey var.
Gel.
Solda merdiven var. Biri benimle gelsin şuraya bir bakalım.
Ortada adam var. Aa, pardon bizden.
Lan bana mı sıktınız?
Ben sıktım ben.
Okey. Bir saniye bir durun.
Ben sola dönüyorum. Burası temiz.
Tamamdır, geldim.
Koydum eğimi.
Hands up.
Ya
Sen bak oraya.
İkinci katta mısınız?
Ben ikinci kata çıktım.
neyse.
Ya ben de ikinci kattayım şu an.
Ateş var.
İşaret arkandayım.
Ateş yedim ben bir yerden.
Kim yedi ateş?
Ben yedim şart. Öldü.
Tamam, ben buradaki sivil alıyorum. Tamamdır.
Aldım ben.
Sivil güvende.
Silahını da alıyorum.
Tamam, sen hallet.
Tamam, yürüyoruz. Öldü o da. İyi misin?
Açıyorum, gir.
Police, hands up.
Bu silahı nerede? Şurada. Tamamdır.
Merdiven var burada.
Suspect down.
Üst katı aldınız mı siz?
Çıkıyor muyuz merdivenden?
Kata çıkıyoruz ama not safe. Bakın etraf.
Ben sola, sen sağa.
Adam var.
1, 2, 3.
Bizden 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 bu.
All right, light stick out, sir.
Last. Biz varız burada.
Dönüyor muyuz?
Arkandayım Mehmet.
Gidelim geri. Geldiğimiz yere.
Okey.
Dönüyorum.
Aa, burada ses var.
Tamam.
Light stick away.
Bitti.
Tamam bitti galiba.
Değil mi? Aa, bitmiş, okey. Tamam.
Abi kim team kill attı?
Ben yanlış attım.
Azet attı. O kadar kurtardım lan seni.
Şehit mi var?
Ayıp lan sana.
Şehit mi var?
Şehidimiz var da ben vurdum.
Düşman vuramadı, dost vurdu.
O7.
<laughs> Hadi bitirin hadi. Page up.
Seni de vursam mı?
Ulan tam da S'lik oyunda ha. Meto. Sıçtın ağzımıza.
Bir dakika, team kill alınca artık şey yapıyor mu? Eskiden yapmıyordu.
Hayır da yani şey düşüyor.
Page kim vermedi?
Ha, puan düşüyor mu?
Abi,
Page up verir misiniz bu arada? Oyun bitti harbi.
Ben veremiyorum bu arada. Ya ben şeydeyim.
Tam bitiremiyorsunuz.
Adını sen götür. Laptop'tayım, o yüzden veremiyorum. Zaten verebildim galiba.
Gayet iyi. Gayet iyi. Tatlı.
alacaktık şehirde mesela.
Ya bu nasıl bir ayak ya? Bu ne amına koyayım? Geliyorsun buraya. O adam kaç tane çiçeği var lan burada? Oo.
Dur ben bir hop kapatıyorum. Geleceğim.
Çok iyi ha. Uzaklaştım mı böyle? Vay amına koyayım.